Sonrasında da sünnetçi diyor ki, vitrine ne koysaydım diyor.
İlahi Burhan Bey çok yaşayın. Hay Allah.
Ben bunları hepsini ofisteki arkadaşlara naklediyorum. Nasıl kopuyorlar ama yani. Diyorlar ki Burhan Bey siz olmasanız gün geçmeyecek vallahi diyorlar.
Bir kurabiye daha alsana Burhan Bey. Son kalan.
Vallahi orada da bir şey kalmamış çünkü hepsini ben yedim yani. Almayayım. Eline sağlık İfo'cuğum. Evet İfot abla. Ben şeyin içerisine, kurabiyenin içerisine çekilmiş fındık katıyorum ki böyle ağızda dağılsın diye.
Ay harika bir fikir, harika.
Vallahi enteresan. Böyle kurabiye tarifleri falan. Kadın gibi ya.
Benim mutfağım çok iyidir Tahsin Bey amca. Benim yerlerim, tezgahlarım böyle çamaşır suyuyla böyle ince ince ovulacak. Yoksa ben uyuyamam gece.
İyi, haftada 3 başlayın o zaman siz bize.
Kızım.
Şaka yapıyor. Aslı'nın şakaları biraz sivridir.
Ben bunu ofiste de tanıyorum. Dangıl dungul biraz bu.
Dangıl dungul mu?
He. Cazgır cazgır. Şimdi iri ya ondan. Bunu şimdi ters gidersen vallahi senin böyle gırtlağını <laughs> sıkabilir.
İyi akşamlar Sütçüoğlu ailesi ve diğerleri.
Hoş geldin oğlum, gel gel.
Hoş geldin delikanlı. Öyle ayakta durma, gözüm takılıyor. Bir sandalye çek kendine.
Sandalye mi?
Ha, sandalye sığmam mı diyorsun sen şimdi? <laughs> Ne yapacağım şimdi?
Ha, hakikaten de olmaz ya. <laughs> Tabii evin nüfusu artmış. Oturacak yer yok ha.
Volkancığım.
Aslı'ya diye ya. Bunların abi kardeş çekişmesine ben bayılıyorum biliyor musun? <laughs> Gülmekten ölüyorum. Aynen Tom'la Jerry gibi. Tom'la Jerry var ya, kedi fare.
Biliyorum.
Geç kardeşinin yanına otur oğlum.
Hı.
Trabzon'dan bir yağ geliyor. Kokusu bambaşka. Böyle parmaklarınızı yersiniz. İfot abla, köylü pazarına gittiğimiz zaman Tahsin Bey amcaya da alalım he?
Alın alın. Bulursanız ayva da alın. Ayva tatlısı yaparsın İfa.
<laughs> Alalım ya, alalım.
O zaman benim tarifle yapalım İfot abla. Ben içerisine lohusa şekeri koyuyorum.
Öf! Yapıştım ben burada anne Aslı'ya ya. Aa, ne böyle her akşam tıkış tıkış olmaz ki ya. Bir yere kadar yani.
O zaman sebat edip diyete gireceksin delikanlı. Bu yaşta bu kilo sağlığa da zararlı İfot abla. He?
Doğru vallahi doğru. Ben de söylüyorum ama.
Başka kurabiye var mıydı anne?
Yok yavrum, o sonuncusu.
<laughs> O da benim hakkımmış. <laughs> Ne bakıyor? Bir de şikayet ediyorsun koltuklara sığmıyorum diye. Lüpletirsen kurabiyeleri, lüpletirsen kurabiyeleri o zaman hiçbir yere sığmazsın. <laughs>
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.